Eylül için çok üzüldüm. Anladım ben. Kızcağız utancından bir şey söyleyemiyor. Ama merak etme, ben de sormayacağım zaten.
Sağ ol.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Vallahi kusura bakma, ben o arkadaş kadar kibar olamayacağım. Ne saklıyorsunuz kızım siz benden? Ha? Ne yani? Eylül'ün babası alkolik falan mı? İçip içip Eylül'ü mü dövüyor ne?
Boş ver Güney.
Hayır. Ne olabilir ki başka?
Ya kötü. Senin tahmin edemeyeceğin kadar kötü bir şey Güney. Anladın mı? Boş ver. Bu konuyu kapatalım lütfen.
Kızım. Baba.
Bak istersen ben okuyayım ha. Allah korusun bir şey gelmiştir başına, belki hasta olmuştur.
Ya ben de hasta oldum ya. Hem de defalarca. Bu adam koşup geldi mi benim yanıma? Ya da gelebilir miydi?
Adam cezaevinde Songül.
Ya peki bu benim suçum mu Kader? Ya meyhaneye gidip adam öldürüp hapse girdiyse bu benim suçum mu? Bana bak. Ben zaten annemi kaybettim. Ondan sonra bu adam beni yüzüstü bıraktı. Ya beni yetim bırakan adam bu adam. Bir de hala gelmiş bana mektup yazıyor ya, ne yüzle?
Songül iyi misin?
İyiyim.
Songül. Ya ben çok özür dilerim. Mektubun babandan olduğunu bilmiyordum.
Sanki bir sen dalga geçmeyecektin lan.
Ya ben o kadar duygusuz biri değilim. Vallahi bak. Mesela beni eve kilitleyip silah çeken kadın var ya. Ben onu ziyarete gittim. Ya gerçekten. Bana kızım dediği için, birkaç saatliğine de olsa ailem olduğuna inandırdığı için teşekkür ettim.
Bakayım.
Acıyor.
Özür dilerim Meral. Tamam. Gel barışalım. Ama sen de çok üstüme geliyorsun bak.
Acıdı ama.
Tamam. Kader, niye çorapla çıktın bahçeye?
Sadece bahçeye çıkmadı ki, bütün İstanbul'u dolaştı böyle.
Neredeydin Kader?
Annem de. Teşekkür ederim. Biraz sızlıyor.
Allah Allah, neden acaba? Akılsız başının cezasını ayakların çektiği için mi? Meral, ben sana bu kıza sahip çık dedim mi, demedim mi?
Çıktım canısı. Hatta ayakkabılarına bile el koydum. Ama o yalın ayak çıkmış psikopat.
Of Kader ya. Ulan 2 dakika yalnız bırakmaya gelmiyorsun ya.
Ya ne yapayım Songül, sesini duymak istedim. İyi mi kötü mü nasıl bilmek istedim. Gittim gördüm o kadar kötü, o kadar sefil bir otel odasında kalıyor ki. Herkes onu terk etmiş, beş parasız, yapayalnız.
Sana yaptıklarının cezasını çekiyor gibi değil mi?
Yok ya. Çekmesin. Cemre annem o benim. Ya isterse kötü davransın ama mutlu olsun.
Kocasının söylediklerini saklamasaydın keşke. Şimdi kadın bir umut kızını bekleyecek.
Ne yapayım ya? Söyleyemedim, çok üzülürdü.
Ya sana ne Kader, sana ne ya? Bırak düşünme, o seni düşündü mü? O sana acıdı mı? Niye bu kadına acıyorsun hala?
Ne? Yani diyorsun ki bana ben de onun gibi kötü biri mi olayım?
Ay sana şu saatten sonra hiçbir şey söylemiyorum ben.
Ne yapacaksın peki Kader? Ya o kadının kızını bir daha göremeyeceğini bilmesi hakkı değil mi?
Ya işte alıştıra alıştıra söyleyeceğim Cemre, öyle pat diye olmaz. O zamana kadar bir iş bulacağım, para kazanacağım. Annemin hiç parası yok ya.
Anladım canım. Ayaklarına krem sürelim mi?
Olur.
Ama önce bir kurula istersen. Ha, bu arada Songül. Babasından kötü bir haber yok değil mi?
Bilmiyoruz ki. Hala açmadı mektubu.
Getir.
Ya ben yaparım ha.
Yok yok.
Ay rica edeceğim bana atar yapma. Bütün ceplerini boşalttım annesini aramasın diye. Sahi nasıl aradı? 5 kuruşu yoktu.
Ya yoldan geçenlerden telefon kartı falan istemiş. Başka nasıl arayacak ki?
İnsanda hiç gurur olmaz mı ya?
Ya anne hasreti kızda gurur bırakmadı ya. Hani sen duygulu insandın ya, anlarsın böyle şeylerden.
Ben mantık çerçevesinde ilerleyen bir insanım canısı.
Sen mi mantık çerçevesinde ilerlersin canısı? Ya sen daha hiç tanımadığın bir kadının peşinden anne anne diye koşup gittin be.
Ben o evi görünce annem olmadığını anlamıştım zaten.
Nasıl anlamıştın acaba?
Ya işte orta halli bir evde. Siz de gördünüz. Bak benim içimde bir his var. Benim annem müthiş zengin, aristokrat biri.
Aristokrat biri olmasın canısı.
Hadi kızım sen de derse git.
Özür dilerim, dayanamadım.
Aferin. Ya tamam üzülmeyelim. Nereye kadar saklayacağız zaten değil mi? Ne yapıyorsun? Neye bakıyorsun Kader?
Ya şey, bir haber dikkatimi çekti, ona bakıyordum.
Nazan teyzeyi gördüm, okuldan çıkıyordu.
Biz de gördük maalesef. Serkan'ın yerini söyleyin diye neredeyse yalvarıyordu ya.
Canım bilsek söyleriz herhalde yerini, değil mi?
Yani.
Ben belki okumak istersin dedim.
Ezberlerinizi yaptınız mı çocuklar?
Evet hocam, yaptık. Maria, sevgilim sen de ezberledin mi?
Biz rol icabı sevgiliyiz hocam. Gerçek hayatta böyle konuşmasa.
Hayır hocam. Yalan söylüyor onlar, gerçekte de sevgili.
Meral?
Ne ya, yalan mı?
Çocuklar hadi bakalım, hazırsanız başlayalım. Buyurun.
Hadi bakalım. Haydi bakalım. Böyle. Evet. Hazır mısın?
Başlayayım mı? Leonardo, kim yaptı bunu sana? Ne olur ölme aşkım, ne olur ölme.
Maria. Benim sevgilim Maria. Gecemi aydınlatan yıldızım. Gökyüzümdeki güneşim. Şu an o kadar mutluyum ki.
Ya çok pardon hocam ya.
Ölüyorum lan. Ölüyorum burada. Gülme istersen bir zahmet.
Ya oğlum ölüyorsun, niye mutluyum diyorsun ki?
Çünkü aşıklar bunlar birbirlerine. Anladın? Yani birbirlerini seven insanlar ölürken bile eğer birbirlerinin yanındaysa mutlu olabilirler. Tabii sen bunu nereden bileceksin?
Ben mi? Ben mi nereden bileceğim?
Evet.
Bak Leonardo, madem ölüyorsun her şeyi açık açık konuşalım. Ya sen aşkı ne zannediyorsun ya? Öyle el ele tutuşmak, öpmeye çalışmak falan. Aşk böyle bir şey değil oğlum. Bir kız karşısındaki erkeğe güvenmek ister, tamam mı? Ama sen ne yapıyorsun? Oğlum sen tiki geldin, tiki gideceksin. Ölüyorum Mariam, yanıyorum Mariam. Başka bildiğin hiçbir şey yok zaten. Vıcık vıcık laflar. Zaten senin olayın da budur.
Ulan <clears throat> Maria'cığım. Değiştim kızım ben. Ha? Anlamıyor musun? Tamam. Hala bir lordun oğlu olabilirim. Sarayımda hizmetçiler falan olabilir. Ama en azından çabalıyorum. Bir şeyler yapıyorum. Domuz gibi inat eden sensin. Evet. Kibirlisin kızım sen. Bildiğin kibirlisin. Senin var ya tek istediğin ne biliyor musun? Bu Leonardo karşımda köpek olsun. Başka hiçbir şey değil. Kusura bakma da sen de o Allah'ın belası gururunu kır bir zahmet. Değiş sevdiğin için. Bir şeyler yap. Dene en azından. Ama yok. Yapamazsın değil mi? Maria'sın ya sen. Kibirlisin ya. İncilerin dökülür.
Çocuklar, teksten bir hayli uzaklaştınız ama.
Leonardo yedi canlıymış yalnız hocam.
Ölüyor muydu sonunda?
Yok. Ölmüyordu. Kız öpüyordu. Aşkları da çocuğa hayat veriyordu. Songül mü lan o?
Songül. Sen <laughs> tanıyamadım bir an. Tarz mı yaptın sen kendine?
Onun gibi bir şey. Ne haber tatlım?
İyiyim. Sağ ol.
Ne bakıyorsun oğlum? <laughs> Yani değişine mi gittim tatlım? Aşkım, sen bana değiş dedin ya. Ben de senin için değiştim.
<laughs> Sen ciddisin. Songül dalga mı geçiyorsun?
Beğenmedin mi beni? Aşk olsun Güney.
Yok canım, beğendim de yani elbise falan güzel de saçların sanki kıvırcıkken daha mı iyiydi?
Ya bu yıl saçlar böyle moda biliyorsun aşkitom.
Aşkitom. Sen bana aşkitom mu dedin?
<laughs> Tabii tabii. Yani demeyeyim mi?
Yok canım de tabii de derken ağzının aldığı neyse. Yani hiç dememenden iyidir.
Nasıl yani? Sen bana laf mı çarpıştırıyorsun? Güney sen beni sevmiyor musun? Aşkım ben senin için değiştim. Yaptığın hareketlere bak ya. Sen beni çok üzüyorsun Güney gerçekten. Küseyim mi sana? Küseceğim Güney.
Yok canım tamam küsme. Sipariş verelim biz en iyisi. Pardon. Bakar mısınız?
Ay beğenmedim. Bu çay bayat.
Değiştirtelim istersen.
Aha yok yok. Aşkitom zaten ben bu mekanı da beğenmedim. Kalkalım mı?
Ben sevdim aslında. Tamam. Çay bitsin kalkalım.
Ya ben kalkalım diyorum, sen hala sevdim diyorsun Güney. Aşkım neden benim söylediğimi ciddiye almıyorsun? Yoksa sen beni sevmiyor musun? Evet sen beni sevmiyorsun. Sen beni üzüyorsun Güney.
Songül tamam abartma, hesabı isteyelim kalkalım.
Sen bana şımarık mı diyorsun?
Şımarık diyorsun. Bana neden şımarık diyorsun Güney? Ben seni sevdim. Senin için değiştim aşkitom. Bana kötü davranıyorsun. Sen beni üzüyorsun evet. Sen beni üzüyorsun Güney. Gerçekten bu sefer küstüm.
Songül abartma istersen, saçmalıyorsun.
Bırak beni bırak. En iyisi ben bir lavaboya gideyim.
Ne oluyor lan?
Tipe bak anasını satayım. Ulan benim karşıma senin gibi bir kız gelse iki tane tokatlardım ya. Saça bak. Tipe bak. Meral'in aklına uydum. Allah'ım ya Rabbim ya. Yok kolye, yok bilmem ne. Çıkar kızım bunları, çıkar. Çıkar. Kadın süslü ya. Nerede ne bulduysa yapıştırdı bana. Saçları da eski haline getirdim mi al sana Songül.